Merhaba. Bu videoda çelikler için sıklıkla kullandığımız I S O on beş bin altı yüz on dört tire bir standardında geçen ve çoğunlukla gözden kaçırdığımız maddeleri ele alacağız. Öncelikle seviye ikiye göre çentik darbe testini tarif eden dipnotu ele alacağız. on iki milimetre ve üzeri kalınlıklarda ve teknik teslim koşullarının gerektirdiği belirli darbe özelliklerine sahip malzemelerde bir set kaynak metalinden, bir set de ısıdan etkilenen bölgeden çentik darbe testi yapılmalıdır. Uygulama standartları on iki milimetrenin altındaki kalınlıklar için de darbe testi gerektirebilir ve darbe testi sıcaklığı uygulamaya veya uygulama standartlarına göre üretici tarafından seçilir. Bu dipnota göre örneğin test plakası on iki milimetrenin altında ise çentik darbe testi yapılmayabilir. Ancak kalınlık onay aralığının üst sınırı on iki milimetre olarak kalacaktır. Gözden kaçabilecek diğer bir test detayı aynı dipnotlarda belirtilmiştir. I S O on beş bin altı yüz sekiz malzemeleri gruplandırma standardına göre bir nokta bir grubu yapı çelikleri ve sekiz grubu östenitik paslanmaz çelikler kendi içlerinde kaynak edildiğinde sertlik testi yapılmasına gerek yoktur. Ancak bu farklı malzeme grupları birbirine kaynak edilecekse, ki sanayide siyah beyaz birleşme olarak da bilinir, artık sertlik testi yapılması gerekir. Örneğin karbon çeliği olan S iki yüz otuz beşin X iki krom nikel on sekiz dokuz östenitik paslanmaz çeliğe kaynatılmasında I S O on beş bin altı yüz on dört tire bir standardına göre sertlik testi yapılması gereklidir. Bu sertlik testiyle oluşabilecek intermetalik faz riskinin kontrolü sağlanmaktadır. Gözden kaçan önemli detayların devamı için bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.